Celaliyle zahir olsa bu da geçer be yahu. Cemaliyle ayan olsa bu da geçer de be yahu. Bir karardır felek, daim döner durmaz hiçbir an. Dursa bir an ne yer kalır ne gök kalır be yahu. Gah zulmet, gahı envar, bir bir ardın devreder. Gahı lütuf, gahı kahır, ondan olur be yahu. İmtihan için olur daima neşe ve azap, sen seni bilmek içindir kahrı ve lütfe yahu. Faniya, virdi daim et bu sözü her zaman, gece gündüz hatırından hiç çıkmasın be yahu. Celaliyle zahir olsa bu da geçer be yahu, cemaliyle ayan olsa bu da geçer de be yahu.